Merhaba, ben Serra Sagra. Bugün birlikte keyifli bir yoga akışı yapacağız. Minderimizin önüne gelelim. Sağ ayak geriye, piramit duruşuyla başlayalım. Kalçamızdan ileriye doğru uzandık. Başımızı dizimize yaklaştırmaya çalışalım. İki diz de gergin. Dizlerimizi bükmemeye gayret edelim. Sağ kol yukarıya, Utthita Trikonasana. Göğüs kafesini çevir yukarıya doğru. Sakin nefes alıp vermeye devam et. Dizler gergin. Tekrar gel ortaya. Arkadaki diz yere. Anjaneyasana, hilal duruşu. Bastır kalçanı iyice aşağı. Bükül belinden geriye. Gel ortaya. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Sağ dirseğini sol dizine getir. Yukarıya doğru twist yap. Rahatsan parmaklarını matına tak. Arkadaki dizini yerden kaldır. Omurganı çevirmeye devam et. Yukarıya bakmaya çalış. Arkadaki diz gergin. Yavaşça gel ortaya. Eller yere. Plank duruşu. Bu sefer sağ ayak ileriye. Tekrar piramit duruşu. Dizler gergin. Hep burnumuzdan nefes alıp veriyoruz. Sakin nefes al, sakin nefes ver. Şimdi Utthita Trikonasana. Sol el yukarıya. Çevir göğüs kafesine. Dizler gergin. Elin yere koyamıyorsan ayağını da herhangi bir yere koyabilirsin. Yukarıya doğru bak. Yavaşça gel ortaya. Arkadaki diz yere. Tekrar hilal duruşu. Bastır kalçanı. Uzan yukarıya. Rahatsan belinden geriye doğru bükül biraz daha.
Yavaşça gel ortaya. Eller göğüs kafesinde. Sol diz sağ dirseğe. Yukarıya doğru twist yap. Rahatsan arkadaki dizi yerden kaldır. Diz gergin. Hareketi düşünme. Sakin nefes al ver. Hareketin keyfini çıkart. Gel ortaya. Geç plank duruşuna. Bük dirseklerini chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Tekrar plank. Bük dirsekleri chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Son bir kez. Plank duruşu. Chaturanga. Yukarı bakan köpek. Aşağı bakan köpek. Hafifçe ileriye bak. Zıpla ya da yürüyerek gel. Sandalye duruşu. Kalçanı bastır aşağıya. Dizlerinin parmaklarını geçmemesine dikkat et. Tekrar birleştir elleri. Yine bir twist yap. Yukarıya doğru bak. Gel ortaya. Diğer tarafa. Gel ortaya. Hafifçe doğrul. Sağ dizini karnına çek. Atımın adımını geriye. Savaşçı 2. Şimdi ağırlığını öndeki ayağına ver. Savaşçı 3'e geçeceğiz. Arkadaki ayak yukarıya. Eller ileriye. Dizleri bükmemeye çalış. Süper. Yavaşça ellerini yere koy. Değiştir ayağını. Sol adım geriye bu sefer. Tekrar. Savaşçı 2. Sık kalçanı. Ayak tabanlarını kendini yerden ittirdiğine emin ol. Bacak kaslarına çalışsın. Yine ver ağırlığını öndeki ayağına. Savaşçı 3. Karnın sıkılı.
Yavaşça tekrar gel. Sandalye duruşu. Şimdi sağ ayağını uzunca geriye at. Eller belde. Arkadaki dizini iyice ger. 5 kere yüksel. Dizini gergin. Kalçanı sık. 3, 4 ve 5. Koy elleri yere. Değiştir ayağını. Sol dizi iyice gergin. Bük sağ dizini. 1, 2, sık kalçayı. 3, 4 ve 5. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak yukarıya. At kocaman bir adım öne. Sol diz yerde. Eller belde. Şimdi kaldır sol dizini, lunge. Tekrar yere. Aşağı bakan köpek. İki kere daha. Sağ ayak yukarıya. At adımını öne. Koy ellerini beline. Lunge. İn tekrar. Son kez. Aşağı bakan köpek. Sağ ayak yukarıya. At bir adım. Kalk. Lunge. Süper. Aşağı bakan köpek. Dur burada bir nefes. Hadi bakalım şimdi sol ayak yukarıya. At kocaman bir adım öne. Sağ diz yerde. Eller belde. Kalk lunge. Koy yere. Aşağı bakan köpek. Sol ayak yukarıya. At adımını. Kalk bakalım lunge'a. Süper. Ve son kez. Aşağı bakan köpek. Sol ayak yukarıya. At adımını öne. Lunge. Koy dizini yere. Al ayağını geriye. Dizler yerde. Çocuk duruşunda rahatla. Kalkalım yavaşça. Oturalım. Bütün bu bacak hareketlerinden sonra bacaklarımızı esnetelim. Sağ bacağımız yerde uzun. Sol ayağımızdan tuttuk. Gerdirelim dizimizi. Omuzumuzun üzerinden arkaya doğru bakın. Sakin nefes alın, sakin nefes verin. Yavaşça. İndir sol ayağını. Bu sefer tut sağ ayağından. Sol omuzunuzun üzerinden rahatça geriye doğru bakın. Hem bacaklarımızı esnetiyoruz hem omurgamızı.
Yavaşça bırak ayağını. Kelebek yapalım. Ayak tabanlarını birleştir. Hafif hafif salla. Şimdi ellerini yavaş yavaş ileriye doğru yürü. Tekrar gel ortaya. Kelebek yapmaya devam et. Ve uzat ayaklarını. Böylelikle bugünkü çalışmamızı tamamlamış olduk. Hepinize güzel, keyifli bir gün diliyorum.